İsmim Haktan Aslan, 1982 Artvin Şavşat doğumluyum. 17 yıldır bu sektörün içindeyim. Fitness antrenörü olarak. 6 yıldır işlettiğim bir salon var. İsmi ASLAN GYM SPORT CENTER, sizin de söylediğiniz gibi. Gelen üyelerimize profesyonel bir destek veriyoruz. Ücretsiz programlarını oluşturuyoruz. Beslenme, antrenman. Programlarını oluşturduktan sonra mezro ile vücut ölçülerini alıyoruz ve benimle beraber başlatıyoruz. Salonumuz iki katlı, toplamda 450 metrekare alandır. Gelen üyelerimize kişiye özeldir antrenman programlarımız. Tabii ki üyelerimiz bazıları kilo alma için, bazıları kilo vermek için geliyorlar. Sağlıklı yaşam için gelenler de var. Duruş bozukluğu, askeri okullara hazırlık, onlara uygun bir program yapıyoruz. Yaptığım programı da benimle beraber başlatıyorum. Tabii bu süreçte dengeli ve düzenli beslenmek çok önemli.